Bugünkü konumuz kardeşlerim güzel ahlak. Rabbimiz biz insanoğlunu en güzel şekilde yarattığını buyuruyor Tin suresinde. İşte insan o ilk yaratılışındaki güzelliği ancak ahlakının güzelliğiyle yakalayabilir. Ahlak bozukluğunun insanı götüreceği yer ise onun en büyük düşmanının yanıdır. Kalem suresinde Rabbimiz ve hiç kuşkusuz sen yüce bir ahlak üzeresin diyerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi övmüştür. Yalan söylemeyen, riyakar, kibirli ve cimri olmayan, israf etmeyen, kıskançlık ve hasetten sakınan, sabreden ve şükreden, kardeşlerinin hatalarını görmezden gelen, insanlarla alay etmeyen, affeden, kötü sözden sakınan, kanaatkar, nefsine hakim, adaletli, sözünde duran ve haya sahibi olanlar güzel ahlaklı olan kişilerdir. Hadi kardeşlerim biz de ahlakımıza bir bakalım, bu güzel özelliklere sahip miyiz değil miyiz diye bir kontrol edelim.